19 Mayıs Pazartesi günü Survivor'da bu hafta veda eden isim kim oldu? Hikmet mi? Aycan mı? İsmail mi? Yoksa Meryem mi? Bakın kim bu hafta elenerek Türkiye'ye, ailesinin yanına dönmüş. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da birkaç hafta içerisinde final olacak. Ve bu yüzden tüm yarışmacılar gerçekten artık burada kalabilmek için her şeyi yapmaya hazırlar. Ve bunu en iyi düellolardan anlıyoruz. Önceden kimin eleneceği genellikle belli olurdu. Ve düellolar bu kadar da heyecanlı geçmezdi. Fakat şimdi kalan yarışmacıların hepsi başarılı olduğu için oyunlar birbirine çok yakın ve heyecanı bir o kadar da yüksek sürüyor. Bu final eşleşmesinde ilk olarak Hikmet'le Aycan yarışacak, sonra ise Meryem'le İsmail. Ve bu iki kapışmadan da kaybedenler bir final düellosuna girecek ve maalesef ki Survivor'a bu hafta bir yarışmacı veda edecek. Bu haftaki yarışmada İsmail birazcık sinirlendi. Çünkü mavi takım komple Meryem'e destek verince İsmail birazcık dışarıda kalmış oldu. Kendi takımı da Meryem'i destekledi. Böyle olunca İsmail kim dost kim düşman gördük, kimse merak etmesin diyerek de bir serzenişte bulundu. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta elenerek Türkiye'ye ailesinin yanına dönen yarışmacıyı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.